Merhaba arkadaşlar, kanalımızı yeni açtık. Desteklerinizi bekliyoruz. Eğer abone olur, beğenirseniz çok seviniriz. doksan sekizdeki etkinliğimizle başlıyoruz. Aslan bir hikaye yazmaktadır. Aslan'ın hikayesinden alınan bazı cümleler aşağıda verilmiştir. Sizce Aslan'ın hikayesinin teması nedir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Her şeyini feda ederek onun peşine takılmıştı. Şişesindeki bir bardak suyu arkadaşına vererek en büyük fedakarlığı yapmıştı. Yüz liranın lafı mı olur, sana feda olsun dedi. Son vazifesini de fedakarca yerine getirmişti. Şimdi onun içi huzur doluydu. Bu cümlelerden yola çıkarak Aslan'ın hikayesinin temasının fedakarlık olduğunu görebiliriz. Çünkü metindeki temel kavram fedakarlıktır. Birinci etkinlik. Aşağıdaki soruları cevaplayınız. Eksilmeyen Buğday adlı bir metin okuyacaksınız. Sizce bu metin neden söz ediyor? Tahmininizi aşağıya yazınız. Bence bu metin başkalarına yardım eden bir kişinin buğdaylarının bereketlenmesi hakkında olabilir. Eksilmeyen Buğday metninin görselini inceleyiniz. Görselden hareketle metnin konusunu tahmin ederek aşağıya yazınız. Görsele göre metnin konusu birbirine bağlı iki dostun hikayesi olabilir. Eksilmeyen Buğday. Bir zamanlar uzak bir köyde babalarından kalan çiftlikte yaşayan iki kardeş varmış. Büyük kardeş evliymiş, çocukları da varmış. Küçüğü ise henüz evli değilmiş. İki kardeş her akşam topladıkları buğdayı eşit bir şekilde bölüşürler, kendi ambarlarına yüklerlermiş. Bir gün küçük kardeş kendi kendine düşünmüş. Buğdayı eşit bir şekilde bölmek doğru değil. Çünkü ben evli değilim ve çocuğum da yok. Bu yüzden fazla buğdaya da ihtiyacım yok. Sonra gece vakti gizlice kendi buğdayından bir çuval alıp kardeşinin buğday ambarına götürmüş. O günlerde ağabeyi de kardeşini düşünüyormuş. Kardeşim yapayalnız yaşıyor. Yarın bir gün evlenecek olsa paraya ihtiyacı olacak. En iyisi ben kendi buğdayımdan kardeşime biraz vereyim. O da geceleyin kalkıp gizlice kardeşinin ambarına gitmiş. Kendi buğdayından bir çuvalı ambara bırakmış. Böylece birbirlerinden habersiz her gece birbirlerinin ambarına buğday taşımışlar. Bu yüzden ikisinin de buğdayı hiç eksilmemiş. İkisi de şaşırıyormuş bu işe. Allah Allah, buğdayım neden hiç azalmıyor diye merak edip duruyormuş. Bir gece küçük kardeş yine bir çuval alıp ağabeyinin ambarının yolunu tutmuş. Fakat yolda ağabeyiyle karşılaşmış. Onun da sırtında bir çuval buğday varmış. İşte iki kardeş o zaman gerçeği anlamışlar. Çuvalları bırakıp birbirlerine sevgiyle sarılmışlar. Çünkü kardeşlikte en güzel şey fedakarlıkmış.
İkinci etkinlik. Okuduğunuz metinde geçen bazı kelimelerin anlamları aşağıda verilmiştir. Kelimeleri anlamlarının başında boş bırakılan yerlere yazınız. Daha sonra kelimelerdeki renkli harfleri sırasıyla kutucuklara yazarak şifreyi bulunuz. Birincisi fedakarlık. Bir amaç uğruna veya gerçekleştirilmesi istenen herhangi bir şey için kendi çıkarlarından vazgeçme, özveri. İkincisi çuval, pamuk, kenevir veya sentetik iplikten dokunmuş torba. Üçüncüsü ambar, genellikle tahıl saklanan yer. Dördüncüsü bölüşmek, iki veya daha çok kimse aralarında herhangi bir şeyi paylaşmak, üleşmek, payını almak, taksim etmek. Beşincisi evli, evlenmiş olan kadın veya erkek. Altıncısı gizli, başkalarından saklanan, duyurulmayan, saklı kalan. Yedincisi sarılmak, kollarını dolamak ve kucaklamak. Ve çıkan kelimemiz de kardeşlik. Üçüncü etkinlik. Boşuna dememişler ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var diye. Bu cümledeki altı çizili kelime grubu atasözüdür. Uzun deneme ve gözlemlere dayanılarak söylenmiş ve halka mal olmuş öğüt verici nitelikte sözlere atasözü denir. Geçim konusunda kimse kimseye yük olmamalıdır anlamına gelen atasözünün kelimeleri karışık olarak verilmiştir. Bu atasözünü belirleyerek aşağıya yazınız. Allah kardeşi kardeş yaratmış, kesesini ayrı yaratmış. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız. Birinci soru. İki kardeş ne işle uğraşıyormuş? Çiftçilik yapıyorlarmış. İkinci soru. Kardeşler buğdayları nasıl paylaşıyormuş? Topladıkları buğdayı her akşam eşit şekilde bölüşüyorlarmış. Üçüncüsü, kardeş, küçük kardeş ağabeyi hakkında ne düşünüyormuş? Küçük kardeş ağabeyinin ailesi ve çocukları olduğu için daha fazla buğdaya ihtiyacı olduğunu düşünüyormuş. Dördüncü soru. Büyük kardeşin yaptığını doğru buluyor musunuz? Nedenini açıklayınız. Evet, büyük kardeş kardeşini düşünerek ona destek olmak istemiş. Beşinci soru. İki kardeşin de ambarındaki buğday neden azalmıyormuş? Çünkü her gece birbirlerinden habersiz olarak birbirlerinin ambarına buğday taşıyorlarmış. Beşinci etkinlik. Okuduğunuz metnin ana fikrini belirleyerek aşağıya yazınız. Kardeşler arasında karşılıklı fedakarlık, sevgi ve bereket getirir.
Altıncı etkinlik. Hikaye edici metinler serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Serim bölümünde hikaye kişileri ve hikayenin geçeceği çevre kısaca tanıtılır. Düğüm bölümünde okuyucuyu meraklandıracak bir olay örgüsü oluşturulur. Çözüm bölümünde ise olay sonuçlanır, okuyucunun merakı giderilir. Bu açıklamaya göre eksilmeyen buğday metninin serim, düğüm ve çözüm bölümlerinde neler anlatıldığını aşağıya yazınız. Serim, iki kardeşin birlikte yaşadıkları ve buğdaylarını eşit şekilde paylaştıkları anlatılır. Düğüm, kardeşlerin birbirlerine gece vakti gizlice buğday bırakmaları. Çözüm, gerçek anlaşılınca birbirlerine sarılarak fedakarlığın ve kardeşliğin kıymetini fark etmeleri. Hikaye edici metinlerde şahıs kadrosu, olay, mekan ve zaman gibi unsurlar bulunur. Buna göre eksilmeyen buğday metninin unsurlarını aşağıya yazınız. Şahıs kadrosu, yani kahramanlar, büyük kardeş ve küçük kardeş. Mekan, kardeşlerin yaşadığı çiftlik ve ambar, ambarlar. Zaman belirtilmemiş, geçmiş zaman. Olay, kardeşlerin birbirlerine buğday taşıyarak fedakarlık yapmaları. Yedinci etkinlik. Okuduğunuz metnin kahramanlarının kişilik özelliklerini belirleyerek aşağıya yazınız. Büyük kardeş fedakar, düşünceli ve yardımsever. Küçük kardeş alçak gönüllü, yardımsever ve fedakar. Sekizinci etkinliğimizde kardeşlikte en güzel şey fedakarlık olduğu için kardeşler çuvalları bırakıp birbirlerine sevgiyle sarılmış cümlesinde kardeşlerin birbirine sarılması bir nedene bağlanmış ve neden olarak kardeşlikte en güzel şeyin fedakarlık olması gösterilmiştir. Bu tür cümlelere neden sonuç cümlesi denir. Küçük kardeş evli olmadığı için buğdayı eşit şekilde bölüşmeyi doğru bulmamış cümlesinin neden ve sonuç bölümlerini belirleyerek ilgili yerlere yazınız. Neden? Küçük kardeş evli olmadığı için. Sonuç, buğdayı eşit şekilde bölüşmeyi doğru bulmamış. Dokuzuncu etkinlik. Dört arkadaş arasında geçen aşağıdaki konuşmayı okuyarak soruları cevaplayınız. Aslı, kardeşlik konusunda ne düşünüyorsunuz? Yağız, ben bu konudaki fikrimi söylemek istemiyorum. Melis, ben kardeşliğin fedakarlık olduğunu düşünüyorum. Mert, bence kardeşlik yardımlaşma ve dayanışmadır. Arkadaşlarınızla bir konuda farklı düşündüğünüz oldu mu? Olduysa bu durumda neler hissettiniz? Evet, arkadaşlarımla bazen farklı düşündüğümüz oldu. Böyle durumlarda kendimi şaşırmış ve meraklı hissediyorum. Çünkü onların bakış açısını da anlamak istiyorum. Farklı düşüncelerin olması zenginlik katıyor.
Bir konu hakkında herkesin aynı düşünmesi mümkün müdür? Neden? Herkesin aynı düşünmesi her zaman mümkün değildir. Çünkü herkesin deneyimleri, bakış açıları ve karakterleri farklıdır. Bu çeşitlilik düşüncelerin de farklı olmasına yol açar. Bir konuda farklı düşüncelere sahip kişiler birbirine karşı nasıl davranmalıdır? Farklı düşüncelere sahip kişiler birbirlerine saygılı olmalıdır. Herkesin fikrine değer vermek sağlıklı ve yapıcı bir iletişim sağlar. Kardeşlik konusundaki duygu ve düşünceleriniz nelerdir? Bunları arkadaşlarınızla paylaşınız. Kardeşlik, destek olmak, paylaşmak ve fedakarlık yapmaktır. Kardeşler birbirinin her zaman yanında olmalı ve birbirine yardım etmelidir. onuncu etkinlik. Aşağıda soru işaretinin kullanıldığı yerler ve bunları örnekleyen cümleler verilmiştir. Kurallar ilgili, kurallar ile ilgili örnekleri eşleştiriniz. Soru bildiren cümle veya sözcüklerin sonuna konur. Bu fotoğraftakilerden hangisi sensin? Bilinmeyen, kesin olmayan veya şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için kullanılır. Ankara'dan Antalya'ya arabayla üç saatte gitmiş. Aşağıdaki cümlelerden sonuna soru işareti getirilmesi gerekenlerin yanındaki kutucuğu işaretleyiniz. Yozgatlı mısın yoksa Kırıkkaleli mi? Ne zaman bitecek toplantı? Amcanız orada bulunanlara ne diyordu? Yeni açılan okul hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok yakından mı geliyor bu sesler? Evet, bunlar soru cümleleri. Aşağıya kardeşlik fedakarlıktır ana fikrini işleyen karşılıklı bir konuşma yazınız. Yazınızda soru cümlelerine değer veriniz. Ali, bence kardeşlik sadece kan bağıyla sınırlı değil. Gerçek kardeşlik birbirimiz için fedakarlık etmektir. Değil mi Mehmet? Mehmet, kesinlikle katılıyorum Ali. Kardeşlik zor zamanlarda birbirimize destek olmak, ihtiyaç duyduğunda yardım etmek demektir. Peki ya sen kardeşliğin en güzel örneğini ne zaman yaşadın? Ali, hatırlarsın, geçen sene sınavlara hazırlanırken çok yorulmuştum. Sen bana sürekli moral verdin ve ders çalışmama yardımcı oldun. İşte o zaman kardeşliğin gerçek anlamını anladım. Mehmet, Ben de öyle hissettim. Kardeş olmak sadece kan bağından ibaret değil, aynı zamanda gönül bağından da oluşur. Peki sence kardeşlik sadece aile içinde mi yaşanır? Yoksa arkadaşlarımızla da kardeş gibi olabilir miyiz? Ali, tabii ki arkadaşlarımızla da kardeş gibi olabiliriz. Hatta bazen arkadaşlık ilişkileri aile bağlarından bile daha güçlü olabilir. Önemli olan birbirimize güvenmek ve destek olmaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Evet diyeceğim, değil mi?